Nişanlısıyla bile bile yatabiliyormuş. Yani öyle olsaydı burada şöyle yazmaz mıydı? Nişanlına gidip yatabilirsin. Demek ki yazmıyor. Öyle yazmıyorsa neymiş? Demek ki nişanlı yatılmazmış. Nişanlı birbirini tanıma dönemiymiş, değil mi? Ama işte burada da diyor ki birbirini tanıma döneminde olur da diyor hani Tanrı. Olur da hani duygunuzu şey yapamazsınız. Öyle nişanlılar var ki, öyle nişanlılar var ki biliyoruz, e, görmüşüz, duymuşuz, yaşayanlardan dinlemişiz. Bir tek cinsi münasebet kurmuyorlar. Geri kalan her şeyi yapıyorlar kendi aralarında. Her şeyi yapıyorlar. Vücutlarında dokunmadıkları yer kalmıyor. Her şeyi yapıyorlar. Bir tek onu yapmıyorlar. O cinsel birleşmeyi yapmıyorlar. Onu yapmadıkları için de kendilerini doğru görmüş oluyorlar. Halbuki yanlış. Yani burada zaten bahsettiği şey Tanrı'nın o bir, her, artık birbirinizin ellemedik tarafın kalmayacağını diyor Tanrı. Gidin bari evlenin diyor yani. Çünkü onu yaptığınızda da bunu yürekte hissediyorsunuz, duygu olarak da hissediyorsunuz ya, birbirinize dokunduğunuzda, oranıza, buranıza. Heh, Tanrımız bize ondan bahsediyor. O yüzden de yani Hristiyanlıkta ya da imanlı olmakta öyle bir şey yok arkadaşlar. Bilginiz olsun diye söyleyeyim de. Yani işte ben nişanlıyım, nişanlımla istersen onu yaparım, istersen bunu yaparım. Bak Tanrı bile söylüyor filan. Öyle bir şey yok, uydurmayın. Nikah olmadan yaptığın her şey zinadır, konu kapanmıştır. Direkt konu kapanmıştır yani. O yüzden de sabrediyorsan sabret, sabretmiyorsan git evlen diyor Tanrı'ya. Tanrı sana yasak koymuyor ki, git evlen diyor. Evet, ben dedim ki bu yedinci bölümü birinci ayetten itibaren okuyalım dedim. Ama öncelikle şu ee, şeye, nedir onun ismi? Yeremya e, yirmi dokuz altı, ona istiyorum bir kere e, bakın orada ne diyor Yeremya yirmi dokuz altıda. Diyor ki, şöyle bir şey kitabımı çevirdim, tam yirmi dokuzuncu sayfa çıktı. Evet, şöyle söyleyeyim. Diyor ki, evlenin, oğullarınız kızlarınız olsun, oğullarınızı kızlarınızı da evlendirin. Onların da oğulları kızları olsun, orada çoğalın, azalmayın. Duydunuz mu? Bir kere daha söyleyeyim. Evlenin, oğullarınız kızlarınız olsun. Oğullarınızı kızlarınızı da evlendirin, onların da oğulları kızları olsun. Orada çoğalın, azalmayın.
Bir daha söyleyeyim. Azalmayın. Şimdi bazı akılsızlar da diyorlar ki efendim Hristiyanlıkta evlilik yasak. Hristiyanlıkta evlilik olmuyor, işte rahibeler var evlenmiyor, bilmem kimler var, şu var, bu var, şu. Bak işte Pavlus dedi ki efendim e, işte, işte benim gibi olan da olsun filan dedi. İşte Petrus dedi ki o zaman evlenmek, hiç evlenmemek daha iyi dedi, bilmem ne. Ya arkadaş, Tanrı burada sana o Pavlus'taki mevzu veyahut da işte e, İsa'nın oradaki o meselesi, evlilikle alakalı konuştuğu mesele. Bunların hepsi ne biliyor musunuz? Bizim zayıflığımızla ilgili konuşulan mevzular. Zayıflığımız var yani, bizim zayıflığımız var ya. Yani ben hiç evlenmiyorum, hiç evlenmiyorum da hiç mi karı istemiyorum? Ya yalan. Çünkü yaratılışıma ters. Hiç evlenmiyorum, kadınım, hiç mi erkek istemiyorum? Bu da yalan. Yaratılışıma ters. Eğer fiziksel bir sorunum yoksa, dikkat edin burası önemli. Fiziksel bir sorunum yoksa yalan. Fiziksel sorunum varsa bile bu istek var insanın içinde. Var ya, var var. Çünkü canlı olan ve fiziksel hareket edebilen bütün canlıların en fazla, en böyle hit noktaya ulaştığı mutluluk cinsellikteki andır. İnanmıyorsunuz mu? Hayvanlar alemine bakın. Bitkiler alemine de bakın. Orada bile aynı. Döllenme. Yani en fazla, bakın en fazla hit noktaya çıktığı andır. Ve sadece o anı yaşamak için insanlar o kadar çok kendilerini riske atıyorlar. Hayvanlar da, hayvanlar aleminde de aynı. Hayvanlar aleminde de